Karşılaşma açısından Fenerbahçe adına önemli bir gün. Seçimli Genel Kurul'da birinci gün dün gerçekleşti. Açıklamalar vardı, biz de ekranlara getirdik. Bugün artık bir 10-15 dakika sonra seçim, oy verme işlemi de başlamış olacak. Bugünden beklentileriniz ne? Dünkü yapılan açıklamaları da düşündüğünüzde sizce nasıl geçti ilk gün?
Şöyle söyleyeyim, birinci gün genellikle bir böyle havayı koklama, ortamı koklama günüdür. İkinci gün asıl seçim. Yani mesela birçok kişinin o birinci güne katılmadığını da biliyoruz. İkinci güne katılıp yani oy verme günü geliyorlar.
Evet.
Böyle olunca da genelde birinci günü bir ortamı koklama, havayı koklama gibi değerlendirilebilecek bir ortam oluşuyor. Şimdi ilk güne baktığımızda Sadettin Saran'ın genel anlamda yönetimi suçladığı yer şampiyon olamamak ve buna karşılık da maddi konuları çok fazla öne çıkarmak, genel kurul üyelerine ve söylenen sözlerin tam olarak yerine getirilmemesi gibi gibi birkaç maddeyi öne çıkardı. Başkan da genel konuşmasında bu maddi konuları çok öne çıkartıyor ama şampiyonluk söylemini bir kez daha vurguladı. Yani burada iki tarafın da genel kozu şampiyonluk. Hatta Sadettin Saran'ın işte eğer şampiyon olamazsak bırakırım sözleri de bir anlamda bir iddiayı ortaya koyuyor. Şöyle vurgulayabiliriz. Son gelişmeler, Alanyaspor beraberliği, Avrupa'dan elenmek, işte teknik direktör değişiklikleri vesaire gibi konular biraz Ali Koç'un aleyhine ve Sadettin Saran'ın lehine oldu. Oylar birbirine yaklaştı. Ama sorarsan hangisi önde, kim kazanır dersen net cümleler kurmak mümkün değil ama büyük farklar olabilecek düşüncesi bende yok.
Evet.
Yani çok yakın bir seçim olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki 2 dakikamız var. Orada da bugün oynanacak Kasımpaşa mücadelesini konuşalım. Yıldız oyuncular tekrar geri dönüyorlar. Bir önceki maçta Alanyaspor maçında statü gereği birçok oyuncuyu görememiştik. Tedesco'dan bugün ne bekliyoruz?
Yani Tedesco'dan bugün biraz daha oyununu sahaya sürmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani düşüncesindeki oyunu söylüyorum.
Hı hı.
Şu şiddetli ön alan baskısı, topu oyunu genişletme, savunmayı öne çıkartarak rakibi baskı altında tutma gibi o kendi prensipleri vardı. O prensipleri biraz daha öne çıkarması gerekiyor. Ama Kasımpaşa gerçekten bu sezon yine kötü başladı. Her sezon aynı şey oluyor. İlk yarılarda kötü başlıyor. Sonra ikinci yarılarda toparlayan bir takım. Üstelik de yine sezon içinde deplasman galibiyetleri var ama iç saha galibiyeti alamadı. Onu da özellikle söylemek lazım.
Hı hı.
Fenerbahçe'den ne bekliyoruz? Fenerbahçe'de işte Kerem'in, Ederson'un, geri döneceğini, Talisca ile Asensio arasında bir karar noktasında kalabilir, onu söyleyebiliriz.
Evet.
Belki de şöyle bir beklenti de olabilir. 11 beklentisinde Szymański'yi çok eleştirildi. Acaba böyle Asensio'yu kanada atıp Talisca'lı bir oyun oynanabilir mi? Bu takdirde de savunma aksiyonlarının zayıf kalacağını söyleyebiliriz.
Olabilir. Peki ben de size teşekkür edeyim o zaman. Hoşça kalın, iyi pazarlar dilerim.
İyi pazarlar, teşekkürler.